Evet, herkese merhaba. Bugün benim menümde terbiyeli, ta-, terbiyeli bir et haşlama var arkadaşlar. İki tane dana inciğim vardı. Bunları öncelikle düdüklüme aldım. Üzeri köpüklerini atana kadar kaynattım. İçine bir soğan, iki defne yaprağı, tane karabiber attım. Köpükleri oluştukça köpüklerini aldım. Yaklaşık bir saat kaynattım. Daha sonra düdüklüyü kapatıp bir saatte öyle pişirdim. Sonrasında dört tane havuç, bir yarım kuru soğan, üç diş sarımsak, beş tane de orta boydan biraz küçük patatesler vardı. Öncelikle tenceremin içine tereyağını ve sıvı yağını aldım. Soğanı ve sarımsağı biraz pembeleştirdim. Havucun bir tanesini rendeledim, içine koydum rengini versin diye. Diğer havuçlarımı halka halka doğradım ve patateslerimi yiyebilecek büyüklükte doğradıktan sonra hepsini tencerede birleştirdim. Daha sonra üzerine et suyumu döktüm ve diğer tarafta kemiklerinden ayırdığım etleri de ilave ettim. Patatesler ve havuçlar pişene kadar kaynattım. Sonrasında e, meyanesi için bir çay bardağı soğuk su, bir yemek kaşığı un, bir tane limonu bir kasede çırptım. E, piştikten sonra çorbam e, şey kesilmesin diye meyanem e, çorbadan e, şey meyane kasesine ilave ederek çırptım. Daha sonra da tüm meyaneyi çorbayla buluşturdum. Üzerine maydanoz doğradım. Yapan şimdiden herkesin eline sağlık. Afiyet olsun.